Eğlence burada başlar. Ben de oyuncu ve bu 33. Ve bugün sizlerle oynayacağımız oyunun adı neydi? Heh, hatırladım. Aa, telefon. Telefon da varmış. Bu Tesla yine bu yine bu oyun sadece Tesla'dan ibaret, başka bir şey değil yani. Ah. Nereye çağırdım ben onu? Ha, geldi. Geldi, geldi, geldi. Hatırlarsanız simülatör videosunu uzun süre önce çekmişim ama Roblox silmişti. Bir daha çekemedim. Oo. Oo. Araba yakıyor. Şimdi gidelim. Arkanın rengi de var ha. Ne yapalım? Ne yapalım? Bakalım. Yakışacak bir şey yapalım. Bu. O. O. Mavi olsun. Otomatik pilot diye bir şey var. Onu açmayacağım şu anlık. Çünkü yol çizgilerine ihtiyacımız var. Şimdi otomatik pilot seçelim. Otomatik pilot tuşuna bastım. Ve şu heh, orada dur. Bu arada dolarlarım artıyor. 27.850 artıyor. Sürdükçe artıyor. Haritamız var bir tane. Konumlara bakalım. Arkadaşlar ben biraz gazı kökleyeceğim. Otomatik gidiyor ama ben gazı köklüyorum. Lan araba 46'yı geçemiyor. Bu arada Robux işareti var. Şu kenarda, onu anlamadım. Ha, oyun için. Bunu alamam. 6 Robux'um kalmış.
Arkadaşlar Max 45'miş. Ben şimdi onu kendi ellerimle yapalım. 60 60 dedi. 60 yapalım. 61'e çıkar umarım. Yok, çıkmıyor. Zaten 60'a da zor çıkıyor. Premium'a özel diyor. Robux vermedim diyor. Yani benim gibi bir YouTuber'sanız böyle şeye çok daha çıkar. Bakın premium özel. Ben yani benim YouTuber'ıyım. Demek ki. Evet. Anahtar falan. Otomobil ışığını açalım. Ha. Tuşu buradaymış. Yaptım galiba. Açılmadı. Yapalım. Ha. O. Ne açayım? Arkadaşlar arabanın daha bir sürü özelliği var. Hız modu. Arkadaşlar sport yazmak falan gerekmiyor muydu? Hızlandırma modu falan var. Kırmızı yapalım. Şu an ama gece oluyor. Gece için bu renk siyah olur. Gece belki haydutlardan kaçar falan. Haydutlardan kaçmak iyidir. Otomatik pilot kullanıyorum 2 saattir. Elime koymuyorum. Şimdi otomatik pilotla çalışacağım. Oha! Bu araba sandığımdan daha hızlıymış. Şuna bak. 199'a çaktı. Oh, oh my god. Aman Allah'ım. Nereye gidiyorum?
Hayır, yine yolu kaçırdım. Durun bir konuma bak. Arkadaşlar. Ya bir şey söylüyor da anlamadım. Koltuk alarmı çalıyor. Ama ben koltuk alarmını şimdi şey yapamam, bilmiyorum tam. Bakalım şurada bir yerde ayar olması lazım. Evet, simülatör buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu simülatörün devamının gelmesini isteyen yorumlara yazsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.